Babam kasabadan daha dönmedi mi Nermin abla?
Hayır ama neredeyse gelir.
Hiç bu saate kadar kalmazdı. Başına bir şey gelmesin sakın.
Ağzından yel alsın, o nasıl laf?
Baba! Baba! Babacığım! Kim koydu seni bu hale?
Kendine gel Nazlı, kendine gel!
Bırak Nermin abla! Ne duruyorsunuz? İçeriye taşıyalım. Yavaş!
Yavaş, yavaş, yavaş!
Ne olur yavaş!
Yavaş Murat.
Yaşıyor! Hemen Doktor Murat Bey'i çağırın. Ne duruyorsunuz hala? Ne duruyorsun Recep Çavuş?
Murat Bey bir çavuşoğlu, nasıl çağırırız kızım? Çağırsak da gelir mi?
Gelir, sen koş haber ver, hadi! Nasıl oldu bu iş, anlatsanıza!
Tam Aksu geçidine varmıştık ki ormandan üzerimize ateş açtılar. Ağayı selamete ulaştıralım derken peşlerini kovamadık.
Bana sorarsanız Çavuşoğlu oldukları muhakkak.
Ulu Tanrım! Neden erkek yaratmadın beni, neden? Bu kadın halimle yalnız bırakıyorsun!
Temiz çarşaf getirin, masayı hazırlayın hemen. Siz de yaralıyı taşıyın. Lambayı yaklaştırın.
Nabzı normal. Sarsmadan yatağına taşıyın.
Ne o amcaoğlu? Doktorluktan vazgeçip tüfekçi ustası mı oldun yoksa?
Bu çekirdeği dün akşam Hıdır Ağa'nın göğsünden çıkardım. Zamanında yetişmeseydim şimdi ölmüştü zavallı.
Hala yaşıyor mu Hıdır Ağa?
Yaşıyor. Ve ben sağ oldukça da yaşayacak. Bu canavarlığın sonu gelmeli artık Rüstem. İnsanlığa sığmaz yaptıklarınız, yoksa...
Yoksa ne? Jandarmaya mı teslim edeceksin bizi?
Gerekirse ederim. Ama jandarmadan evvel beni bulacaksınız karşınızda.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün daha iyi. Kendine gelmeye başladı bile.
Kızım, Nazlı, neredesin?
Buradayım.
Su, su ver bana.
Ne arıyor bu adam benim odamda?
Babacığım!
Çabuk defedin bu adamı dışarıya! Recep, ne duruyorsun hala?
Yapma babacığım, hayatını Murat Bey'e borçlusun.
Nazlı kızım haklı beyim. Doktor bey yetişmeseydi o yarayla birkaç saatten fazla yaşayamazdı.
Bir çavuşoğluna borçlu olmak istemem. Karşılığında ne istiyorsa verin de defolup gitsin.
Hiçbir şey borçlu değilsiniz bana. Ama ille de bir şey ödemek için ısrar ederseniz, isteyeceğim şey sizin için pek ağır olabilir.
Hiçbir şey seni burada görmekten daha ağır gelmez bana. Çift, çubuk, tarla... Kaç para istiyorsan hemen verilecek. Yeter ki defol git buradan.
Kızınızı...
Ne dedin? Kızımı mı istiyorsun? Silahım! Çabuk silahımı getirin!
Buyurun. Benim silahımı alın. Dostluğunuzu kazanıp bütün kötü olaylara bir son vermek istemiştim. Yalnız sizden ricam, Nazlı ile aramıza girmeyin. Buna ne sizin ne de kimsenin gücü yetmeyecektir.
Recep!
Buyur beyim.
Kara Mahmut'a haber salın. Kendisiyle görüşeceklerim var.
Baş üstüne beyim.
Buraya baksana sen! Sana söylüyorum züppe!
Bana mı söylüyorsun?
Duymadın mı? Murat denen o zibidi doktor sen değil misin?
Zibidi, züppeyi bilmem ama doktor ve Murat olan benim.
Bana da Kara Mahmut derler. Bir daha Nazlı'nın etrafında dolandığını görürsem, Çavuşoğlu olduğuna bakmaz, bacaklarını kırarım.
Geçmiş olsun baba.
Sağ ol.
Yarın muayenehaneme uğra.
Olur.
Nazlı'nın benim olduğunu hiçbir zaman unutma sakın.
Yaşa be amcaoğlu! Çavuşoğlu olduğunu ele güne ispatladın sonunda.
Murat abi, doktor mektebinde mi öğrettiler sana dövüşmesini?
Hayır. Askerliğimi komando okulunda yaptım.